Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nintendo'dan Wii'yi tanıtacağız. Oyun iki bin on, iki bin altıda çıktı ama hala severek oynanıyor ve hala çok güzel. Arkadaşlar, Wii'den sonra Wii U'yu çıkarttılar ama bence Wii U'da a, a, yaklaşık altı tane oyun var. Yani altı tane oyun yükleyebiliyorsunuz. Bence Wii alın çünkü Wii U'da aradığınız eğlenceyi bulamazsınız. Wii'de ama aradığınız bütün eğlenceleri bulabilirsiniz. Arkadaşlar, size bir Wii'nin kutusunu anlatayım isterseniz. Burada gördüğünüz şey Wii'nin kutusu. Burada kumandaları buraya bağlayabiliyorsunuz. Burası S D kart girişi. Burası da C D ROM. Yani buraya da ya da C D'leri koyuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu, şurada kapatma açma tuşu var. Burada reset tuşu var. Yani yeniden başlatma. Burada da C D çıkarma tuşu var. Arkadaşlar isterseniz hazırdan bir Wii'nin içindekileri tanıtayım. Arkadaşlar bu Wii'deki C-, oyun C D'lerini açmanıza yarıyor. Buradan karakterler tasarlıyorsunuz. Burada Wii karakterlerine bir şeyler alıyorsunuz. Bunu bilmiyorum. Buradan oyun oynuyorsunuz. Sonra buradan da aynı galiba. News Channel herhalde Wii haberleri. Photo Channel'da fotoğraf gösteriyor öylesine. U S B'yi size son-, daha sonra anlatırım ama isterseniz ilk önce size Wii, Wii tasarlamayı göstereyim kısaca. Arkadaşlar şimdi bunun üstüne tıklıyorsunuz ve buradan Start'a tıklıyorsunuz. Bir sürü karakter yaptım burada gördüğünüz gibi. Start'a tıklayınca böyle bir ekran geliyor. Buradan New Me diyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor. Buradan istediğiniz cinsiyeti seçiyorsunuz. Ben adam yapacağım. Buradan Start from Start yapacaksınız. Buradan yüzleri seçiyorsunuz. Buradan saçları seçiyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar isterseniz burayı daha uzun anlatmayayım. Buradan Save and Quit dediğinizde ismini öylesine yapıyorsunuz. Ok diyorsunuz arkadaşlar. Ve bu da sizin bir Wii karakteriniz oluyor. Neyse burayı o kadar uzatmayalım. Hemen Wii'nin kendi ekranına tekrar dönelim. Kumandaları anlatayım arkadaşlar. Bu Wii'nin orijinal kumandası. Bu da sonradan çıkanı. Arkadaşlar bunda Motion Plus diye bir şey yazıyor ama bunda yazmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar farklı renklerde de kumanda alabilirsiniz. Ve onun gibi siyah beyaz filan. Şimdi bunların için altında Motion Plus yazıyor. Onlar ne diye soracaksınız. Arkadaşlar bunlar içinde Motion Plus bulunduran kumandalar.
Bunlar Motion Plus hareketli oyunlarda oynamanıza yardım eden bir uygulama. Ama arkadaşlar bunun hiçbir yerinde Motion Plus yazmıyor. Bu bir eski kumanda. Bunun Motion Plus'ı da işte bu. Bunun Motion Plus açması için bu alet gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu altına isterseniz bir takalım. Arkadaşlar böyle çok büyük oluyor. İnsan oynayamıyor. Hatta Just Dance bile yapamıyorsunuz. O kadar büyük oluyor bu arkadaşlar. O yüzden bence yeni nesil kumandalarından almanızı tavsiye. İsterseniz bu kumandayı tanıtayım. Arkadaşlar bu kumanda bazı oyunlarda oynamanıza yardım ediyor. Karakterinizi yönlendirme, bazı seçenekler. Bunu kumandanızın altına takıyorsunuz şöyle. Göstereyim. Burayı açıyorsunuz. Buraya böyle takıyorsunuz. Ve istediğiniz gibi oynuyorsunuz böyle arkadaşlar. Bunu size videonun sonlarına doğru anlatırım arkadaşlar. Şimdi ekrana tekrar dönelim arkadaşlar. U S B Loader G X ne diye soracaksınız. C D'den teker teker oyun almak, paranızı ziyan etmek yerine hard disk alın çünkü C D'den daha kullanışlı. Çünkü hard diskin içine beş yüzü bile geçebilir oyun yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz biz size hemen hard diskimizin yaptığı uygulamanın oyunlarını isterseniz bir göstereyim. Buradan start deyince önünüze böyle bir ekran gelmesi gerekiyor. Burada oyun yükleniyor uygulama. Burada gördüğünüz gibi neredeyse üç yüze yakın oyun var. Gördüğünüz gibi. Ben bunları hard disk sayesinde yükleyebildim. Evet arkadaşlar, hazır hard diske gelmişken size nasıl oyun yükleyebileceğinizi anlatayım isterseniz. Arkadaşlar bilgisayarınıza Wii Backup Manager diye bir uygulama ekliyorsunuz. Sonra buradan Google'ı açmanız gerekiyor. Google'dan bir uygulama var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu uygulamanın ismi Game Torrents gibi bir şey. Buradan bir sürü oyun yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bir tane daha Nintendo Romulation diye bir şey var. Burada Nintendo Wii'nin bütün oyunları var yani istediğiniz gibi. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Evet arkadaşlar, şimdi buradan oradan oyunları buraya aktarıyorsunuz. Adından. Sonra oyunlar buraya geliyor ve hazırlanıyorlar. Oyun, oyunlar Wii'ye göre değilse yüklenmiyor. Wii'ye göre ise yükleniyor. Arkadaşlar herhangi bir oyunu yüklemek için tıklıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar buradaki açılan ekrandan torrent'e yükle demeniz yeterlidir arkadaşlar. Arkadaşlar bu torrentten yüklenen oyunu alacaksınız ve hard diske koyacaksınız. Sonra hard diske gelecek oyununuz ve sonra da bunu Wii'nin kutusuna bağlayacaksınız. Ve buradaki gördüğünüz oyunlar gibi o da sizin loader ekranınıza gelecektir. Arkadaşlar bir şey atlamışım. Arkadaşlar bu hareket sensörü. Hareket sensörü olmadan Wii'niz hiçbir türlü çalışmaz. Tamam, buradan açabilirsiniz. Açabilirsiniz. Wii'nin menüsü de gelir. Ama kumandayla hareket ettiremezsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz bir tek kumanda, iki kumanda olmadan bir oyun oynayalım isterseniz. Arkadaşlar bunu sadece size oyunun nasıl çalıştığını anlatmak için açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kumandayı salladığımda gidiyor. Bu da hareket sensörünün bir şeyi. Yani hareket sensörü olmadan bu oyun çalışmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz şimdi bir iki kumanda gerektiren bir oyuna girelim. Şöyle Wii menü diyelim. Arkadaşlar neden mi resete basmadım? Resete basmamın nedeni ki bazı oyunlarda ya başa atıyor, yani başa atıyor ya da sizi garip bir yerlere atıyor yani. Arkadaşlar şimdi size iki kumandayı ya da tanıtmak için başka bir oyuna gireceğim. Şöyle gidelim. Mesela bu. Bu iki kumandayla da oynanabiliyor. Bir kumanda. Şimdi takalım buna. Göstermiştim. Böyle takıyoruz. Arkadaşlar şuraya bastırın ki takılsın. Evet, oyunumuz açıldı gördüğünüz gibi. Burada iki kumandanın da şeyi ihtiyacınız var. B'ye basıyorsunuz. Tekrardan bu ekrana atıyor. Bu kumandayla da hareket ettiriyorsunuz karakterinizi. Arkadaşlar isterseniz şuradan bir öylesine girelim ama sonradan çıkacağım ya da isterseniz mini games'e girelim. Şöyle şuna tıklayalım. Arkadaşlar yanlış bir şeye tıkladım. Gördüğünüz gibi buradan karakterinizi seçiyorsunuz. Şöyle istediğinizi seçin. Öyle rastgelesine bastım çünkü sadece göstermek için açıyorum arkadaşlar bunu.
Arkadaşlar bence PlayStation, Xbox almayın çünkü onlar bayağı şiddet içerebilir. Ben, bence Wii alın. Wii de çocuklara yönelik bir şey. Hatta bazen yetişkinler bile oynayabiliyor, bebekler de oynayabiliyor. Arkadaşlar tamamen çocuklara yönelik, şiddet de içermiyor. Arkadaşlar bakın iki bin altı yılında çıkmış bir oyun bu. Ben hala iki bin yirmi bir oldu oynuyorum. Bence siz Xbox'ı falan almayın, Wii alın. Çünkü Wii çok eski olsa da ben hala severek oynuyorum arkadaşlar. Wii Backup Manager ile ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevaplarım. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.